Yüzden fazla.
Ve Serhat, Serhat kurtarıldı. Bırakıyoruz sözü sevgili seyirciler.
Şu anda, şu anda evet e, Serhat, Serhat şu anda çıkarıldı. E, şu anda çıkarıldı Serhat. E, Ali Kırca. Evet, şu anda Ali Kırca Serhat çıkarıldı. E, gözleri açık ancak oldukça yorgun ve bitkin olduğunu görebiliyorum. E, nihayet, nihayet çok şükür saatlerdir burada e, bu anı bekliyorduk. Şu anda Serhat Gür on yaşında e, ve günlerdir devam eden umutlu bekleyiş burada e, mutlu sonla e, sona ermiş bulunuyor. E, şu anda çok hızlı bir şekilde e, ambulansla bölge hastanesine götürülecek Serhat ve e, o noktadan sonra da e, şu anda zaten bölge hastanesinde de Serhat'ın e, tedavisi için e, bekleniyor. E, uzmanlar şu anda Serhat'ın tedavisi için hazırlar, bekliyorlar. E, dediğim gibi burada e, bu sevinçli anla birlikte bir kargaşa da yaşandı. Bunu da aslında anlayışla karşılamak gerekiyor. Gerçekten uzun bir süredir burada bekliyorduk biz Ali Kırca. Az önce canlı yayında gördünüz, ekranlarınıza getirdik. Nihayet e, üçüncü gününde depremin iki buçuk saatlik bir, yaklaşık özür diliyorum üç saatlik bir e, çalışmanın ardından e, Serhat Gür şu anda e, bu enkazdan çıkarıldı. E, çalışmayı İzmir Arama Kurtarma Ekibi, UMKE ve sivil savunma ekipleri ortaklaşa olarak gerçekleştirdiler ve nihayet annesinin canı pahasına koruduğu oğlu on yaşındaki Serhat Gür bu dakikalarda artık ambulansa konuldu ve bölge hastanesine doğru sevk edilmeye başlandı. Bölge hastanesinde enkaz altından Serhat'ın sesinin duyulduğu ilk anlardan itibaren aslında hazırlıklar başlamıştı, çalışmalar başlamıştı. Doktorlar hazır, Serhat'ı bekliyordu. Burada neler yapıldı Serhat için? Kısaca onları özetlemek istiyorum size. İşte bu noktada ekiplerin çok yoğun çalışması vardı. Serhat'ı oradan çıkarmak hiç kolay olmadı. Çünkü burası e, oldukça zor şartlarda, zor bir zeminde e, bu, bu çalışma gerçekleştirildi ve e, dediğim gibi e, bu tarafa dönecek olursak eğer e, o noktadan özellikle hayatını kaybetmiş vatandaşlarımızın cansız bedenleri çıkarıldıktan sonra Serhat da nihayet dışarıya çıkarılabildi. İlk müdahalesi de yine orada kendisine sivil savunma ekipleri ulaşır ulaşmaz gerçekleştirildi. Bir boyunluk takıldı, boynu stabil hale getirildi, damar yolu açıldı, serum verildi ve oksijenle nefes alması kolaylaştırılmaya çalışıldı. Ancak sağlık durumunun iyi olduğunu başından beri biliyorduk. Tabii on yaşında bir çocuk için çok zor şartlarda günlerce e, o noktada e, Yaşam mücadelesi verdi. E, annesinin cansız bedeniyle birlikte. E, Serhat nihayet kurtuldu. E, bu yedi katlı bina çok sayıda vatandaşımızın hayatını kaybetmesine sebep olmuştu. Nihayet işte bu enkazdan sizlere e, dakikalar sonra, saatler sonra iyi haberi verebildik. Nihayet bugünün iyi haberini verebildik diyorum. Gerçekten bütün gün burada oldukça üzücü görüntüler gördük. Üzücü anlara şahit olduk. Ancak dediğim gibi Ali Kırca şu anda ekiplerin ortaklaşa çalışmaları sonucunda, uzun soluklu bir çalışmanın sonucunda, oldukça titiz ve özenli bir çalışmanın sonucunda Serhat Gür kurtarılarak hastaneye sevk edildi. Ailesi, akrabaları, yakınları bir dakika olsun başından ayrılmadılar. E, kardeşlerine, çocuklarına psikolojik destek vermeye devam ettiler. Onların desteği oldukça önemliydi. Çünkü e, on yaşında bir çocuk için oldukça e, zordu bu şartlara dayanabilmek. İşte bu yüzden de o destek de oldukça önemliydi. Çünkü her şey e, bedeni kurtarmak demek değil, psikoloji de çok önemli. E, düşünün ki büyük bir insanın psikolojisi için bile e, buraya bu şartlar oldukça zor. Ancak e, Serhat Gür kendisinden beklenmeyecek olgunlukla burada hem çalışmaları kolaylaştırdı hem de e, dediğim gibi buradan az önce çıkarılarak bölge hastanesine doğru sevk edildi. Ali Kırca şu anda o bölge binanın ikinci katıydı. Orada hayatını kaybeden başka vatandaşlarımız da olmuştu, depremzedeler olmuştu. Onların da cenazeleri buradan çıkarıldı, çıkarılmaya devam ediyor. Bu anlamda çalışmalar var. Dediğimiz gibi uzun soluklu bir yayın oldu bizler için de. Ancak nihayet sizlerle iyi haberi paylaşabilmenin mutluluğu içerisindeyiz. Söz tekrar sizde.
Rengin teşekkürler. Senin de ağzına sağlık. Gerçekten de e, Serhat'ın Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelen açıklama.